Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeni Tatlı Emirko ile olan doğum günü kutlamasından en güzel görüntülerle geldim arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz yeğeniyle birlikte en güzel ve en özel kareleri sizlerle bölüştü ve bu muhteşem görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.